Eğer ameliyat olmazsa ikisi de iyi, sen merak etme. Evet, bunu ilk defa duyuyorum.
Açık.
Kriz geçirebilirsin, felç olur. Tomografi eğer uygunsa kapalı da yaparız.
Birden hastalandım, sırtıma bir ağrı girdi merdivenden çıkarken o devamlı öksürmeye şey yaptım. Onda bu şey yaptı ki illa bir götüreyim göstereyim diye. Ondan önce de bir şeyim yoktu yani.
Şimdi şöyle, aort darlığı dediğimiz yani kapağındaki daralma böyle zamanla artar artar bir yandan sonra semptom yani belirti vermeye başlar.
Evet. Evet.
O da sende olan bu durum.
Öyle hayırlısı olsun.
Ve burada çok ciddi daralma var. Bu aort darlığı dediğimiz, ciddi aort darlığı dediğimiz durum eğer ameliyat olmazsan çok daha kötü şeyler olur 2 yıl içinde. Yani kriz geçirebilirsin, felç olabilirsin ya da Allah korusun ani ölüm riskin var.
Allah korusun.
Onun için
Ölüm bir şey değil de Allah felç etmesin.
he, ölüm çok önemli değil.
He. He. Ölüm öyle temiz iş ölüm.
<laughs> Haklısın.
Ölecek elbet.
Ama bu ameliyat olman gerekiyor çünkü çok ciddi, Allah korusun.
Hocam açık mı oluyor, kapalı mı oluyor?
Biz onu tomografi çekiyoruz. Tomografi eğer uygunsa kapalı da yaparız. Aort damarı.
Açık oluyor daha iyi. Yani açık hiç olmazsa.
Açık niye iyi? Sen
Oğlum.
İkisi de iyi, sen merak etme, o ondan kötü değil ama kapalı olursa biraz daha senin için konfor olur.
tabii.
Ama açık da kapalının da sonucu çok iyi olur.
Şimdi ben de bir şey diyeyim de kapalı olursa ben korkarım.
Heh.
Gözü bir yere görmez yanlış olur.
Evet, bunu ilk defa duyuyorum.
Açık olursa ama hocam açık da.
Yok, bizim özel kameralarımız var, özel aletlerimiz var, o konuda için rahat olsun.
He.
Ama biz şöyle yapıyoruz, uygun olan hasta yapıyoruz. Zorlamıyoruz yani hiçbir şeyi. Senin tomografine bakarız.
Ya tabii ki kimse neye zorlayacak ya?
Evet, uygun çıkarsa kapalı kapak ameliyatı yaparız.
Tabii. Evet.
Yok, uygun değilse zaten açık ameliyat yaparız ama ben diğerleri gibi böyle boydan boya kesmiyorum.
Hocam beni zaten kesildi boydan boya bir defa.
Daha küçük. Daha önce ameliyat oldun mu? Ne ameliyat oldun?
Oldum hocam. Ankara'da oldum. Bana Ankara'da şeyle, ciğerine kalbin arasında kis var.
Kist vardı hocam.
Anadan doğma dediler.
He.
Ondan ameliyat oldum. O böyle yani.
He, mecbur öyle açacağız o zaman.
Ama hocam o buramda.
Tamam işte oradan.
E sen şuramdan edeceğim nasıl olur?
Yok canım, ben de burandan yaparım. Daha önce ameliyat olduysan zaten kapalı olmaz.
Açık değil. Açık açık. Zaten kavuşmadı da o.
İşte açık olur. Onu demek istiyorum.
Evet açık açık açık.
Tamam mı?
Ama hocam o.
Sen düşün taşın tamam dersen.